Herkese selamlar. Ben Fehmi Uyar nokta net'in editörü. Bugün sizlerle JavaScript eğitim setimizin yirmi beşinci dersi ile birlikteyiz. Bugün number veri türünü göreceğiz. Geçen ders şöyle bir şeyler yapmıştık. İşte split'i göstermiştim size string metotlarından. Şimdi bunları silelim. Ve number veri türüne gelelim. X diyelim eşittir. Number sayısal veri türleri için kullandığımız bir ifade. Buraya yetmiş diyorum. Şurada da var değişken anahtar kelimemi yazıp y değişkenimi yazıyorum. Ne diyelim? Pi sayısını yazdıralım. üç nokta on dört. Şimdi JavaScript'in tek bir sayı türü vardır diyor. Sayılar için tek bir tür number türüdür. Ondalıklı veya ondalıksız fark etmez. Hepsi number türüdür diyor. Diyor ki şu ondalıksız olan da number'dır. Ondalıklı olan da number'dır diyor. Diğer dillerde böyle değil. Bu yüzden bunu burada böyle açıklıyorum. Sadece JavaScript bilen arkadaşlarımız bu yanılgıya düşmesinler. Hemen bunu kanıtlayalım. Type of x diyelim. Number. Type of y diyelim. Ondalıklı sayının türüne. O da number şeklinde dönecek. Ekstra büyük veya ekstra küçük sayılar üstel gösterimle yazılabilir. Yani diyor ki ekstra bir olay olursa gelip de var a diyelim. A için ne yazalım? on iki on üzeri beş. Bunun kullanımı bu. Bir de var B için bir şeyler yazarım. on iki on üzeri eksi beş diyelim. Bunun da gösterimi bu şekilde. Geçen derslerde bu kavramları da size göstermiştim. Hatta dört yapalım şurayı. Şurayı da dört yapalım. Fazla büyük olmasın. Size anlatabileyim. Bu ne demek? on iki yanına dört tane sıfır demek. Şimdi hemen bir görelim. Göremedik çünkü değişkeni yazamadık. Gördüğünüz üzere bir, iki, üç, dört sıfır attı on ikinin yanına. Yani bu ne demekmiş? Bu şu demek. on iki çarpı on üzeri dört demek. Şu ifade. Bu da on iki çarpı on üzeri eksi on. Şöyle sıfır virgül sıfır sıfır on iki.
Hemen B değişkenimizin sonucuna bakıyoruz. Gördüğünüz üzere sıfır virgül sıfır sıfır on iki. E eksi dört dedim. Sıfırdan sonra, noktadan sonra dört basamak olacak şekilde, yani on iki çarpı on üzeri eksi dört şeklinde. Yani aslında bu şu anlama geliyor. Hemen geliyoruz, bakıyoruz şuraya. Bakın gördüğünüz üzere bu da büyük veril, büyük number türleri için kullandığımız ondalıklı ve tam sayı işlemleri. Burada kastettiği bu üstel gösterimle. Diğer birçok programlama dilinden farklı olarak JavaScript tam sayılar kısa, yani short dediğimiz İngilizce, long, uzun, float, virgüllü ondalıklı sayılar gibi farklı sayı türlerini tanımlamaz diyor. Burada farklı dillerle çalışmış arkadaşlarımız varsa C, C plus plus, efendime söyleyeyim C Sharp, Java, bu tür programlama dilleriyle uğraşmışsanız şunu iyi bilirsiniz. Normal tam sayılar için integer türü vardır. Ondalıklı sayılar için float, daha büyükleri için double türü vardır. Yani bu türler farklı farklı. Şimdi bu çok uzun bir tür. Şurayı mesela yedi yaptığımızı düşünürseniz burası çok uzun bir sayısal değer. O halde şu ne oluyor? Long int oluyor. Yani uzun. Long is uzun demek İngilizce'de. Long oluyor. Short ise kısa. Mesela siz şu kısa yani. Şurası short. yedi yani. Kısacık bir e, tam sayı. O yüzden short deniliyor. Bu tür ayrımlar oluyor başka programlama dillerinde. Hemen hemen C'nin bütününde bu var. Fakat JavaScript'te bu yok. Yani başka dilleri biliyorsanız ve JavaScript'te ilk defa başlamışsanız bu konuda şaşırabilirsiniz. Sadece number var JavaScript'te. Short yok, long yok, float yok, double yok, integer yok, long yok. Yani bunlar yok. Bunu da size belirtmek için buraya yazdım. Tam sayılar on beş haneye kadardır. Bakalım ne demek istiyor. Hemen şuraya. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş. Şuraya da on beş, on altı. Bakalım gerçekten on beş hane mi olabiliyor? Şöyle yazmak gerekiyor. X diyelim. Artı break. Yani bir alt satıra insin diye. Artı y.
Bakın on beş haneye kadar yazdı. on beş haneden sonrasını yazmadı. Bu bitlerle alakalı bir şey. on altı bitte gördüğünüz üzere bizim istediğimiz sayıyı yazmadı. Yani bil, anlamanız gereken şu. JavaScript'te tam sayılar on beş haneye kadardır. Daha fazlasına izin yoktur. Maksimum ondalıklı sayı ise on yedi basamak oluyor. Ancak ondalıklı sayıların aritmetik işlem sonuçları her zaman yüzde yüz doğru değildir demişiz. Bakalım ne demek istiyoruz? Ki siz ne beklersiniz bu ikisini topladığımızda? Şurada bir z değişkeni yapalım. İkisini toplayalım. X plus y. İkisini topluyorum. Bakın. Normalde sonucumuz sıfır nokta üç olmalıydı. Fakat bakın kaç milyarda bir bir sapma var. dört var şurada. Normalde bu dörtün de sıfır olması gerekiyordu. sıfır nokta üç olması gerekiyordu. Fakat maalesef JavaScript'te ondalıklı sayıların aritmetik işlem sonuçları yüzde yüz doğru olmuyor her zaman. Şu halde ne yapacağız? Bunun da bir önlemi olması gerekiyor. Biz bunları ilk önce ondalıklı sayıya çevireceğiz. E, tam sayıya çevireceğiz. Ondan sonra ondalıklı sayıya çevireceğiz. Şimdi sıfır nokta bir çarpı on deyip bunu bire eşitleyeceğim. Artı sıfır nokta iki yine on ile çarpıp ikiye eşitleyeceğim. Değil mi? Ne oldu? üç oldu. üç de olmadı. Bölü on dersem, tekrardan ondalıklı sayıya çevirirsem. Tamam, doğru. Şurada y ile topladı. O yüzden bu hatayı aldık. üç olmasını bekliyorum. Doğru. Şimdi şu anda artık on ile bölürsem az önce yapmak istediğim sıfır nokta üçü elde edeceğim. Gördüğünüz üzere tam bir şekilde elde ettim. Yani siz JavaScript'te ilk önce ondalıklı sayıları tam sayıya çevirin. Ondan sonra ona bölersiniz ya da sıfır nokta sıfır yüzdelikse yüze bölersiniz. Ondan sonra artık ne işlem yapmak istiyorsanız. Şurası sıfır nokta sıfır bir ise şurası sıfır nokta sıfır iki ise şunları ilk önce yüz ile çarpın. Sonra yüze bölün. Hatamıza bakalım. Hatamı burada yapmışım. sıfır nokta sıfır iki olması gerekiyor.
Şimdi düzeldi. Gördüğünüz üzere sıfır nokta sıfır üç elde ettim. Yani burada anlamanız gereken ondalıklı sayıların aritmetik işlemleri her zaman doğru, yüzde yüz doğru sonucu vermeyebilir. İlk önce tam sayıya çevirin, ondan sonra artık buradaki yüzdeliğe göre onu kaça böleceğinizi bilirsiniz. Burası sıfır nokta sıfır sıfır bir ise bine bölersiniz. Artık burada kaç tane hane varsa ona göre uygun bir şekilde halledebilirsiniz. Bir sayı ve string eklerseniz sonuç bir string birleştirme olacaktır. Şimdi bakalım ne demek istiyor. Bakın sonuç on altmış. Yani on ile altmışı toplayıp yetmiş olmasını bekliyorduk. Fakat olmadı. Niçin olmadı? Bunun için olmadı. Çünkü JavaScript'te string'den sonra yazdığınız her türlü number veri türü string olarak algılanıyor. Bu artı operatörü ise toplama işlemi değil de string birleştirme işlemi olarak tanımlanıyor. Burada diğer yazılım dillerine aşina olup ilk defa JavaScript'te bulaşan arkadaşlarımıza şunu söylemek istiyorum. Bakın tamam, diğer dillerde sonuç x artı y dediğinizde gerçekten toplayıp sonuç değişkeninin yanına yazdırıyor. E pardon, sonuç stringinin metninin yanına yazdırıyor. Fakat JavaScript böyle algılamıyor. Bak bu JavaScript'te özgü bir şey. Diğer dillerde yok. C, C plus plus, Java, JavaScript haricinde efendime söyleyeyim C Sharp, bunlarda yok. Fakat JavaScript böyle algılamıyor. JavaScript string'den sonraki gelen değişkenleri number veri türü olarak değil, sayısal olarak değil, string olarak algılıyor. Bunu bilmeniz çok önemli. Ben de ilk JavaScript'te başladığımda sonuç dedim. X artı Y, yani kendimi de bundan şey yapmıyorum. İlk JavaScript'i öğrenmeye çalıştığım zaman ben bunu yapmıştım. Bunu string olarak döndüğünü görünce çok şaşırmıştım. Çünkü alışık olmadığımız, yazılımcıların alışık olmadığı bir şey bu. Fakat JavaScript'te durum böyle. JavaScript stringleri sayısal içeriğe sahip olabilir. Ne demek istiyoruz? Şimdi bakın bu bir string fakat içerisinde sayısal bir değer var. Sayısal bir değer olduğu için bakın toplama haricinde ilk önce bir toplama işlemi bakalım gerçekleşecek mi onu bir görelim. Toplama işlemi gerçekleşmez. Çünkü bir string ise artık string ile number'ın artı operatörü toplama değil birleştirme operatörü işlemini görür. Ama burada birleştirme operatörü dışında çarpma yapsaydık bakın altı yüz oldu. Çarpma işlemini gerçekleştirdi. Niye? Çünkü e, JavaScript stringleri sayısal içeriğe sahip olduğu, olduğu gibi JavaScript tüm sayısal işlemlerde stringlerle sayıları çevirmeye çalışacaktır. Yani bakıyor, bunun içerisinde herhangi bir metin yok. Tamam, güzel. Sadece sayısal bir veri var. O zaman ben bunu number'a çevireyim diyor JavaScript, kendi kendine bu kararı alıyor. Ya da bölme işlemi yaptığımızı düşünün. Bakın. Y bölü X. Ne olacaktır? altı olacaktır. Bakın altı değerini verdi. Yani afallamadı. Ha, burada bir metin olsaydı bu işlem gerçekleşemezdi tabii ki. Gördüğünüz gibi NaN, not a number. Bunu da anlatmış olalım. Yani aritmetik işlemlerde tabii toplama operatör hariç o birleştirme olarak algılıyor. Onun dışındakileri işlem yapabiliyorsunuz. Bir, hiçbir sıkıntı, hiçbir yan etkisi olmuyor o durumlarda. Bunu da bilmekte fayda var diyorum. Hemen bir sonraki slayta geçiyorum. Not a number. Bir numaranın JavaScript'in kabul ettiği bir numara olmadığını belirten kelimedir. Diyor ki, bakın NaN kelimesi, şu NaN kelimesi not a number İngilizce kelimelerinin not değil, a bir number sayı demek. Bu bir sayı değil kelimelerinin bir baş harflerinden oluşuyor. JavaScript'te bir ifadenin sayısal number türüne ait olmadığını, sayısal bir veri olmadığını anlatmak için NaN kodunu oluşturmuşlar. Sayısal olmayan bir string ile aritmetik işlemleri yapmaya çalışmak NaN, bu bir numara değil ile sonuçlanacaktır. Ancak string sayısal bir değer içeriyorsa sonuç bir sayı olacaktır. Az önce ifade ettiğimiz gibi bakın. Şurada bir sayısal olay var. Çünkü niye? Bu string'i number'a çeviriyor. Çünkü içerisinde bir değer var. Fakat şurası on değil de J S olsaydı, JavaScript'in baş harfleri olsaydı altmışı bir string'e böldüğünde bölemeyecek ve NaN değeri dönecekti. Yani diyecekti ki bu bir sayı değil. Ya da çarptığımızı varsayalım. Gördüğünüz üzere bu bir sayı değil, ne yapmaya çalışıyorsun gibi beni uyarmaya çalıştı. Fakat gelip de bakın şöyle bir örnek verelim. Bakın şuradan gidelim. X değişkeni diyeyim. Son bir kez göstereyim size bakın. yüz bir sayı JavaScript bir sayı değil. NaN dönecek. Yani diyecek ki bu bir numara değil. Fakat burası on olsaydı bu içerisinde bir sayısal veri olduğu için bu string'i sayısal veriye, number'a dönüştürerek işlem yapacağı için on değerini alacaktık bakın.
Böyle bir farkı da var. Bilmenizi isterim. Bir değerin bir sayı olup olmadığını öğrenmek için genel JavaScript fonksiyonu isNaN'dır. Bunu kullanabilirsiniz diyor. Şimdi ben şöyle İngilizceden birkaç şey size göstereyim. Bakın. Hareketsiz durumlarda, yani fiilin olmadığı dönem zamanlarda geniş zaman am is are ile karşılanıyor. Siz bunu özneden önce kullanırsanız mesela is it a pencil? Bak, bu bir soru. Şunu sileyim. Şöyle yapayım. Is it a pencil? Bak, bakın buradaki yardımcı fiil olan is'i özneden önce, o demek it. Özneden önce kullanırsanız bu bir soru olur. Bu bir kalem mi diyorum. Bakın, is it a pencil? Bu bir kalem mi? Soru soruyorum, kontrol yapıyorum. Aynı şekilde isNaN, bakın isNaN. Tüm yazılım dillerinde bu böyledir. İstisnası yoktur. Ben bunu size söyleyeyim. Bunun mantığını size söylüyorum. Bakın, isNaN. Bu bir NaN mıdır? Kontrol yapıyoruz. Bakın, bir sorgu bu. Var mı yok mu sorgusu. isNaN. Bu bir sayı olmayan numara mıdır? Yani bu bir not a number mıdır demiş oluyorum isNaN kontrolüyle. Yani kontrol amaçlı kullanılır. Tüm yazılım dillerinde böyledir. Bakın, sadece JavaScript için değil. Bir yerde is gördüğünüz zaman bir kontrol var mı? Bu e, NaN mıdır? Bu artık is'in yanındaki her, bu ifade neyse bu o mudur sorgusu yapmış oluyorsunuz. Şimdi şurada x is NaN diyorum. X bakalım ne dönecek? False döndü. Neden? Yani diyor ki bu bir not a, not a number değil. Yani bu bir sayıdır diyor. Bakın, yüzü ona böldüm, on çıkıyor. Cevap on. Bildiğiniz üzere az önce gösterdim. on olduğu için is NaN. Bu bir NaN mıdır diyorum. Hayır diyor. False. Hayır, bu bir numara, e, not a number değil diyor. Bu bir number'dır diyor. Ha, ben buraya J S yazsaydım. Bu bir cevap NaN olarak döneceği için is NaN, bu bir NaN mıdır? Evet diyecek. True dönecek. Bakın, true. Niye true döndü? Çünkü aslında x bir NaN'dır. Biz de burada NaN sorgusu yapıyoruz. Şimdi is NaN nerede kullanılır? Gerçek bir örnek verelim. Yani gerçek bir sitede bu iş nasıl kullanılır bir göstereyim ben size. Bakın, type text. Hemen on click yapıyorum. Tıklandığında şu print screen print screen fonksiyonunu çalıştırsın.
Evet. Bir placeholder yapalım. Sadece sayı girin. Diyelim bir kişiden yaşını istiyorsunuz. Yaşını metinle değil de sayısal olarak girmesini bekliyorsunuz tabii ki. Şu fonksiyon kendiliğinden çağırma olayını Şimdi bakın tıkladım ben burada, NaN geldi burada. Çünkü bunu on click yaptık. Ben buraya tıkladığım anda sonucu girecek. Yani normalde buna click yapılmaz ama ben size göstermek için bir buton yapmayayım diye. Neyse en iyisi buton da yapayım, kafanız karışmasın. Şöyle bir işlem. Click yaptığımda bakın NaN dedi. Niye NaN dedi? Geldi şurası x değişkenini yazdırıyorum ya. X değişkeni NaN, yani not a number. Bu bir numara değil. Yüzü bir metne bölemezsiniz diyor. Tamam diyorum. Eğer metin girmemişse hemen şöyle şu değeri siliyorum ve şu input'un değerini alacağım. Buraya bir I D gireyim. Bu I D'yi aldım, x değişkenime atadım. Eğer x değişkenim number'sa number, değilse değil olarak algılasın. Hemen geliyorum, diyorum ki if diyorum, şartımı belirtiyorum. Sonra else yapacağım. If diyorum isNaN kontrolü yapacağım. Bakın neyi? X değişkenimi. Ben dışarıdan input'umdan x değişkenini aldım. IsNaN. Bu bir NaN mıdır değil midir? NaN ise bakın eğer NaN ise, yani bu bir sayı değilse Şimdi anlatacağım. beş girdim. Lütfen sadece sayıyı girin dedi. Niçin çalışmadı? Çünkü bunun değerini almadık. O yüzden çalışmadı. beş diyelim. Tebrikler, girdiğiniz sayı beş dedi. JavaScript girelim. Lütfen sadece sayı girin dedi. Gördünüz mü? dokuz diyelim. Tebrikler, girdiğiniz sayı dokuz. Şöyle bir şeyler girelim. Lütfen sadece sayı girin dedi. Şimdi burada isNaN'ı nasıl kullanacağınızı göstermek istedim. Yani gerçekte nasıl oluyor? Bir sitede nasıl bir kontrol yapacaksınız isNaN'la onu göstereceğiz. IsNaN, yani eğer bu bir sayı değilse şöyle bir ekrana mesaj verirsiniz hemen uyarı olarak kullanıcıya. Sadece sayı girmesini istediğinizi söylersiniz. Koşul belirtirsiniz.
Bu if else için endişe etmeyin. Biraz e, bu veri türlerinden sonra ben bunları işleyeceğim size. Şimdilik tedirgin olmayın. Sadece koşul belirleyin. Sadece bu isnan'ın nasıl kullanılabileceğine dair size gerçek bir örnek sunmak istedim. Hani ne işe yarıyor diye sormak isteyen arkadaşlar için yaptım bu örneği. NaN için dikkat edin. Eğer NaN'ı matematiksel bir işlemde kullanırsanız sonuçta NaN olacaktır. NaN, NaN çarpı altmış ne olacaktır? Bir bakalım. Bir problem mi var acaba? Şurada toplama işlemi yapalım. Sonucu göstermesi gerekirdi. Niçin göstermiyor? Göstermez tabii çünkü fonksiyonu çağırmadık herhangi bir yerde. Gördüğünüz üzere NaN ile herhangi bir matematiksel işlem yaparsanız kesinlikle bu size NaN olarak dönecektir. NaN bir sayı tipidir. Gerçekten öyle midir? Bakalım. Type of x diyelim. Bakalım x değişkenin içerisinde NaN var. Yani not a, not a number. Bakalım onun türü neymiş? Türü number'dır. Gördüğünüz gibi çok ilginç bir şey. Bu bir sayı değildir. Veri türünün türü de number'dır. Yani bir sayı türüdür. İlginç, çok ilginç bir şey. Gerçekten. Burada son olarak size infinity'yi göstermek istiyorum. Sonsuzluk, sınırsızlık demek. Olası en büyük sayı dışında bir sayıyı hesaplarsanız JavaScript'in döneceği değerdir. Yani diyor ki sonsuzluk değerini istiyorsanız size dönecek değer sonsuz işareti değil, infinity, yani İngilizce sonsuzluk anlamına gelen kelimedir diyor. Hemen şöyle yapalım bakın. Ne yapalım? Şurada iki diyelim şuraya bakın. Şuraya da boş bir string olarak belirtelim y'yi. Şurayı text desek daha iyi. Daha iyi olur. Geliyorum hemen. Bir döngü oluşturacağım. Şu an bunu anlamanızı beklemiyorum. Sadece size sonsuzluğu göstermek istiyorum. X değişkeni diyorum. Eşit değil sonsuzluk. Bakın sonsuzluğa eşit oluncaya kadar şu an içeride göstereceğim işlemi yap diyorum. Ne yapacağım? X'in karesini alacağım. X eşittir x çarpı x karesini alıp yenisini atacağım. Tabii ben size geçen derslerde atama operatörlerini gösterdim. Bu uzun iş. Bunun yerine çarpı eşittir x demeniz yeterli olacak.
Tabii bunu yapmayacağım. Ne demiştik geçen derslerde? Atama operatörü bu işi görüyor. Artı eşit diyeceğiz. Amacımız burada size göstermek. Bu ne demek? İşte text, az önce gösterdiğim text eşittir text artı x değişkeni demek. Bu da şimdi bu şu demek, sonsuzluk demek. Diyorum ki değişkenim sonsuzluğa eşit olmadığı sürece aşağıdaki kodları çalıştır diyorum. Bu bir döngü. Bunu şu an anlamanızı beklemiyorum. Bununla ilgili bir sıkıntı yok. Sadece infinity'yi göstermek istiyorum. Type of'dan dolayı böyle oldu. Bakın dört dedi. Nasıl oldu bu? Geldi buraya. iki ile ikiyi çarptı. dört oldu. dörtü aşağıda text'e atadı. Break ile bir alt satıra indi. Şöyle göstereyim. Bir alt satıra indi. on altı. Niye on altı? Çünkü şu an dört yazdırdı buraya. Yeni değer dört. Geliyor. dört eşit midir sonsuza? Hayır. O halde dört ile dörtü çarpıyor. on altı. on altıyı yazıp bir alt satıra iniyor. Tamam. Şimdi on altı eşit midir sonsuza? Hayır. O zaman tekrardan döngüyü çalıştırıyor. on altı çarpı on altı iki yüz elli altı. iki yüz elli altıyı text'e atıyor. Geliyor. iki yüz elli altı sonsuza eşit midir? Hayır. O halde iki yüz elli altı çarpı iki yüz elli altı diyor. Ve buradan altmış beş bin beş yüz otuz altı sonucunu buluyor. Sonra bununla bunu çarpıp bunu, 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 bunu en sonunda şu değeri bulduktan sonra bunun karesini aldığında sonsuz diyor arkadaş, yeter yani bunun bir şeyi yok. Bunun bir duracağı yok. O halde sonsuz değer olan infinity'ye eşittir diyor. Infinity infinity'ye eşit midir? Sonsuz sonsuza eşit midir? Evet. O halde döngü kırılıyor. Geliyor text'te stringimizi ekrana yazıyor. Bu şekilde son olarak da infinity'yi size göstermek istedim. Önümüzdeki ders görüşmek üzere.